Merhaba arkadaşlar. Şimdi pony çekim videosu. Ya pony çekim diyorum ya. Şey yapacağız. Pony oynatacağız arkadaşlar. Dur şu kapıyı düzelteyim de. Tamam arkadaşlar. Hey, Twilight burada kalmış. Gel gidiyoruz. Eda. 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 Allah'ım. Au! Dur arkadaşlar, şunu takıp hemen geri döneceğim ben. Evet arkadaşlar. Tamam. Bu şeyin parçası. Bu şeyin parçası. Makasla dergi falan açmıştık. Onun şeyin parçası. Onun içinden de bu çıktı. La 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 pony. İşte bu çıktı. İşte ve size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Ya olmadı. Size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Tüt tüt tüt. Tüt tüt tüt. Size iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Tıt tıt tıt. Tıt tıt tıt. Bu ayakta bir durmaz mı ya? Ne oldu? Rainbow Dash bekliyorum. Ne olacak? Allah'ım, Rainbow Dash burada değil. O başka bir yere gitti. Evet. İşte o başka bir yerde. Boşuna onu arama. Allah ya. Şu çocuğa bak. Ben çocuk değilim. Tamam tamam. Allah ya. Ay her tarafı çöktü. Her tarafı çöktü. Allah Allah. Pislik mi ne ya? Allah Allah. Ha. Gireceğim. Dur. Yatağı daha yeni hazırladım Allah Allah ya. Çocuğa bak. Kaç sefer söyleyeceğim. Ben çocuk değilim.
İyi tamam. Git buradan. Sen bana hiçbir şey diyemezsin. Ay Allah'ım yarabbim ya. Ay. Ay. Ben ses buralarda etkisiz eleman. Sıfır aldım yavrum, kaldır kollarını. Tim ol etrafın sarılı. Bu şarkı nereden geliyor? Ben bunu çok severim. Azıcık sarılı. Yoksa göstereceğim kırmızı koyunlarını. Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Aa, burası büyüklere göre, küçüklere göre değil. Git. Büyükler buraya gelin. Yes. Hadi. Hadi. Çocuklar demeyelim. Büyükler. Biz büyüğüz ya. Allah'ım hadi kankalar. Yürü yürü. Oh. Oh. Küçüklerin yanından gelin. Gel gidelim. Yok ben küçük değilim. Aha geldim. Ben hiç kimse oynamıyor. Ben de müzik çalarım. İşte bu şarkıyı çok ama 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 ama çok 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 severim. Girebilir miyim? Kimsin benim? İsmini söyle. İsmini söylemeyeceğim. O zaman git. Öf ya tamam. Gideyim. Şaka şaka gir. Balkondan girerim ben de. Balkondan girerim. Yeah. Yes yes yes. Ben de bu taraftan balkona bakacağım. Yeah. Dur bakalım şöyle. Duracağım. Yeah da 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 da. Da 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 da.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane de olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane de olması gerekiyor. 11 ve bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. 12'ye 12 arkadaşlar pony oldu. O yüzden saydım. Neyse, oyunumuza devam edelim. Ay. Ay. Dıt, dıt, dıt. Devam edecek.